Şimdi arkadaşlar sorumuza bakalım. D1 ve D2 doğruları dik kesişmiş. D1 doğrusunun denklemini vermiş. Y eşittir eksi x. A noktasını vermiş. Benden B noktasının apsisini istiyor. Şimdi bakın burada D1 ve D2 doğruları dik kesiştiğine göre eğim ne olacak eğimlerimiz? Çarpımları eksi 1 olacak özelliğimizden. D1 ve D2 doğruların eğimlerinin çarpımı eksi 1'e eşit olması gerekiyor. O zaman ne yapalım? Yani M1 çarpı M2 eşittir eksi 1 olmalı diyoruz. Şimdi D1 doğrusunun eğimini bulalım. Çünkü denklemi belli. Şimdi D1 doğrusu ne? Y eşittir eksi x. Böyle bir denklemde eğimim x'in katsayısı oluyor. O zaman M1 dediğim x'in katsayısı ne? Burada 1 olduğunu düşünürsem eksi 1. Şimdi çarpımların eksi 1 olabilmesi için D2 doğrusunun eğiminin ne olması gerekiyor? 1 olması gerekiyor. 1 ile eksi 1 çarptım, eksi 1 yaptım. Şimdi bakın D2 doğrusunun denklemini nasıl bulacağım? D2 doğrusunun denklemi şu şekilde. Eğimi belli ve bir noktası belli. Eğimi ve bir noktası belli olan doğru denklemi yazıyorum. Onun da formülünü şöyle yazalım. Y eksi y, y1, y2 diyelim. Y2 dedik çünkü eşittir M2 çarpı x eksi x2 diye. Şunlar x2 ve y2 noktalarım olduğunu düşünürsek y eksi diyoruz. Y2 gördüğüm yere 4 yazıyorum. Eğimim 1, x eksi 6. Denklemi çözersek y eksi 4 eşittir x eksi 6'dan y eşittir. Y'yi yalnız bırakalım. Buradan x eksi 2 geliyor. Bakın bu da D2 doğrusunun denklemi. Bakın D1 doğrusunun denklemi belli. D2 doğrusunun denklemi belli. B noktası bunların ortak yani kesiştiği nokta. Kesiştiği nokta ise her iki denklemi ortak çözüm yaptığımda yani D1 doğrusunun denklemi y eşittir eksi x ve D2 doğrusunun denklemi x eksi 2. Bu ikisini ortak çözdüğümde, ortak çözüm yaptığımda ben B noktasının koordinatlarını bulmuş oluyorum. O zaman ortak çözelim. Her ikisi de y mi? O zaman ben x'lerimi eşitleyebilirim. Eksi x eşittir x eksi 2'den. Buradan bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaparsanız 2x eşittir 2'den her iki tarafı da 2'ye bölersem x eşittir 1. Zaten bu B noktasının apsisi dediği cevabımız geliyor.